Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Erkan Davulcu. Evet, bugün de öğle yemeğiyle karşınızdayız arkadaşlar. Annem pirinç pilav pişiriyor. Biraz salata yapıyor. Kuru fasulyemiz var. Kuru fasulye pilav inşallah bugün menümüzde yiyeceğiz. Evet, soğuk bir gün. Mart ayı. Mart baktı, kazma küreği yaktı. Maşallah yükseklere kar yağmış. <clears throat> Bizim buralarda atıştırıyor yani, öyle diyelim.
Yağıyor yağıyor.
Kastamonu'da bayağı şey etmiş. Yağmış, erimiş.
E burada da yağdı baba.
Ya sabahleyin burada bembeyazdı. İstanbul'da beş gün gösteriyormuş. Hem de okullar tatil etmişler beş gün.
Bu İstanbul'da da var.
Demek ki eski Mart'la geri geldi.
Ne diyeyim ben de.
Hani bunun suyunu neyine göre ayarlıyor?
Buraya koyun da yağlıyor.
Ya bazen hani pişiriyor lapa gibi oluyor, bazen şey gibi oluyor. O neden kaynaklanıyor?
Bilmiyorum ki tam valla işte böyle bir şey ya. Bak.
Ya birisi bana dedi de bana annem ben çekiyorum devamlı ama dedim bakmıyorum neyle şey yapıyor, hani kıvamını ayarlıyor diye. Nasıl tutturuyor. Biraz kavuruyorsun değil mi?
Biraz şöyle şey yapıyor. Az bir şey. Sonra koyuyor suyu tepesinden.
Hmm. Tabii suyu göz kararı ayarlıyorsun değil mi anne?
Öyle oluyor.
Sıcak suyumuz da burada arkadaşlar.
Şimdi de şöyle de yapabilirim. Üç su bardağı pirinç koyacağım.
Ha.
Tutadıysa.
Ölçüyor orada değil mi?
Ha, üç su bardağı da suyuna yapabiliyor.
üç su bardağı pirinç, üç su bardağı su mu oluyor?
Ha.
Ha, o da ona göre değil mi? Ölçüyor orada. Ama göz kararı da annem alıştığı için göz kararı yapıyor.
Ben de böyle yapıyorum.
Evet bakın şimdi. Hani bakarken kolay geldi derler ya.
İyi canım işte ne edeceğim. Demek ki başkası da suyuyla pişiriyor. O suyuyla da işte kararlamayı veriyor.
Evet. Bak mesela burada. Şey de çok önemli. Hani altını kapattıktan sonra beklemesi, karıştırması şöyle kıvamını ayarlayacağım. Öyle değil mi anne? Kepçenin sapıyla karıştıracaksın şöyle şavalandıracaksın tabii. Hepsinin püf noktası var değil mi ulan? Mesela annem şimdi baktı tuzuna. Tuzu az gibi. Bir daha tuz atacak annem şimdi.
Birkaç da atacağım.
Evet.
Yoksa atarız, varsa bırakırız.
Neyle? İyi. Limon. Sen de karnı yakıyor kızım. Karnı yakıp yapıyorum. Patlıcan yirmi beş kağıt olmuş kızım. Mazot yirmi beş kağıt olmuş kızım. Allah'ım yardım etsin. Şu savaşlar durur inşallah. Her şey yoluna gider Allah'ım. Evet, Güler salatasını görüyorsunuz. Güler'in salatası meşhur. Bu çoban salatası mı, Rus salatası mı? Bu bu.
Normal havuç salatası.
<laughs> Sarma abi salatası. Çoban salatası değil mi?
Anladım yok. Aman yok. Çay içtin mi ben?
Ben mi? Çay içtim, çorba içtim ben. Çorbayı Kastamonu'da çorbacıda içtim.
Kaçtı?
Bisküt.
Acıktım canım çorba. Gezdim arabayla. Oya gittim, işlerim vardı. Onları hallettim. Çayı da Muhammed'in yanında içtim. Öz Kastamonu T V'nin yanında.
Oraya mı gitti de?
Oha onda. Selam mı Muhammed'in?
Oraya da mı gitti?
Aa Şadiye ablama selam söyle dedi. Evdekilere selam söyle dedi. Yanına git. Ya şimdi oraya gidince var ya onun yanında uğramayınca olmuyor biliyor musun? Sağ olsun. Hemen zobanın zaten çay kaynıyor. Hemen çay koyuyor sağ olsun. Çay içti. Biraz sohbet ettik ayaküstü.
Eh.
Ekmeğimiz var mıydı ana?
Ben aldım bu iki tane.
Aldım ben de alacaktım. Almış da ya bunlar.
Şişeyle götürdüm.
Bozuk bak.
Böyle koydum kucağına.
Bozuk bak.
Saydı saydı tam diye kararlamışım diye bana.
<laughs> Kim kimin mi?
Karısıyla geldi bu. Ha?
Allah Allah.
Karısıyla geldi. Karısı da vardı.
Demek demek tek başına şey yapamıyor artık. Göz almıyor hemen hemen.
Geçenki oğlanıymış.
Ha.
Torunuymuş.
Ya ne olur o da yaşlanıyor gayrı. Kolay değil. Hem arabayı kullan, hem ekmek ve hem parasını say. Tek başına
Bırakamıyor da diye alışkın olduğumdan diye.
o duramaz şimdi. Her köyü geziyor kadın o. Herkese sohbet, muhabbet ediyor biliyor musun? Vakit geçiremez evde. Değil mi ne?
Bilemem vallahi oğlum.
Çikolataya bak hani.
Bize bakıyorsun diye karı. Bize bakıyorsun diye.
Selam. Hey onlara selam olsun. Kemal emmiye, ekmekçimize.
Sormamışım Ramazan'da da geleceğim diye.
Gel inşallah ya Allah'ım sağlık versin de.
Geldi de. Hadi iftara yakın geliyor.
Gelmeci yakın, gelmeci giderim fırından. Alı gelirim ne edelim. Ha video çekeriz fırından çıkarken bir de. <laughs> Evet arkadaşlar annem de bunu sobanın üzerinde pişirmişti arkadaşlar. Bu da kuru fasulyemiz. Kuru değil ama yaş gibi ama iyi. <laughs>
Yaş mesela.
Ha bu. Evet arkadaşlar. Pilavımız görüyorsunuz kaynıyor. İçeri soba yanıyor, içeri sıcak.
Abiler, arkadaşlar bunların migren tutuyor. Bundan dördüncü gün, dört gündür başı ağrıyor. Sağlık ocağına gittik, yine vurduk ama işte geçmeyince geçmiyor mübarek. Bugün biraz daha iyi. İyi mi lan nerede? Ağrıyor mu?
Buramda ha korkarım.
Uzaklı değil mi? Geçer inşallah.
Allah düşman başına vermesin o migreni.
Ya.
Kimseye gözü görmüyor.
Görmez. Hafif başım ağrıyor da benim gözüm o sinir böyle görsen dönüyor kafam. Çay koydum bile.
Olmadı.
İki bardak çay içtim ama.
İyisin gibi.
Ya şurada çorba içtim ya. Bir çay içtim, çay şey yapıyor zaten. Yemeği sindiriyor. Tamam. Allah'ıma şükür. Allah'ım ekmeğimizden suyu kesmesin. Ne yapalım? Evet arkadaşlar böyle de kompostoları koydu. Uşakla kaçtı geldi bunlar?
İki de, iki buçukta, iki buçukta.
Ha? İyi.
Öğlene gittim.
Gitti mi?
Gittim çantalarını neyi götürdüm. Göt gitmeyemişim götüremem.
Niye çok mu kitap koymuşlar çantalarına?
Okulda ötebelerini de bırakmışlar.
Ana, hangileri bırakmışlar? Çantaları mı?
Elif kocuğun çan şey kazağını bırakmış, kapşon kazağını.
Hmm. Onu yıkattı belki bu hafta. Bunlar o kirlenmiş etmiş. Kaç gündür giyiyor onu. Kocuk da mı yok? Kırmızı kocuk.
Ha?
Kırmızı kocuk da mı bırakmış?
Ha. Orada mı kaynıyor?
Gel. İşte zobanın üstüne koy o. Ha içeri zoba daha iyi yanıyor burada. İçerisi daha zobadan iyi yanıyor. Kömür mü attın? Açabiliyor musun? Kalkayım mı?
Kimi yaptın?
Açabiliyor musun? Dur. Oo, içerisi hamam gibi vallahi. Ha. Orada kaynasın zoba.
Suyu unuttuk.
Taştı mı? İyi taşmadan aldım.
Başladı ama o hale gelmiş.
O suyu devamını taşırıyoruz. Tamam pilav.
Masaya çekin de kahve şakır gel. Biraz tabak pakla yiyin.
Elif.
Ondan sonra pilav yiyin.
Ah, Elif. Eymen hadi sofraya.
Kim geliyor ya?
Niye? Karınlarım tok.
Oğlum gelin.
Hadi kalkın yavrum hadi.
Gelin oğlum. Hadi oğlum. Ekmek yiyeceğiz bak. Gel. Gel oğlum. Hadi oğlum. Gel oğlum gel. Şuna gerçekten bak.
Soru yapıyordum.
Yaptın mı abla? Hadi.
Dersimi yaptım. Bir tane de e,
Aferin.
Yavaş gel.
benim dördüncü sınıf şeyim vardı.
Şöyle yavaş.
Ondan da yaptım.
Hah.
Ondan sonra e, bir tane Yeşilay şeyi var.
Çek çek. İyi iyi.
Onu okuyacağım. Çalışacağım. Yarın da onun provasını yapacağımız için
Ben pilav yiyeceğim.
Tamam ya.
Baba pilav.
okumalıyım.
Elini yıkadın mı peki?
Elimi yıkamadım ben.
Pilav.
Hadi yavrum, hadi yavrum elini yıkadı.
Pilav.
Tamam pilav koy bak babaanne. Üstüne kuru fasulye koymazsın mı üstüne?
Baba içinde et var mı?
Yok.
Tamam baba pilavın.
Ciğer var.
Baba.
Ciğer var içinde.
La sus Erkan.
Baba pilavın üstüne e, pakla.
Yavrum. Tamam ha. Eymen pilav istiyor anne. Elif sen ne istiyorsun kızım?
Pilavın üstüne pakla.
Pilav, pilav, pilav.
Yaşasın.
O da pilav istiyor.
Hadi bak ellerini yıka. Hadi ellerini yıka.
Elinizi kolunuzu güzel yıkan.
Hadi bakalım. Hadi.
Yemeğe başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim deyin.
Gel be.
İyi anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Herkes birer tabak şey yesin ha.
Ya sen yengem Ayşe kadına gitti.
Kim?
Birer kepçe pakla.
Ha, Ayşe gelmiş.
Ama hadi eli, baba hadi beni oyna.
Ayşe gitti mi ne? Ayşe.
Kezban gitti, bana da geldi gidelim, ben ölüyor dedim.
Da.
Allah Allah.
Yattım bir yerde uyumuşum.
Yavaş.
Kocam yemeğe gelmiş.
Ya bir de her taraf çamur, adım atılmıyor, yürünmüyor.
Geliyorum ya. Oraya da yattım da kalkasım gelmedi.
İyi.
Yoğurdu istemiş de maya maya.
Ha, onu götürdü.
Onun için telefon etmiş.
Allah'ınızı iyileştirin.
Tabağını ver yavrum ha. Babanın hoş.
Baktıysa benim yarım, bıçak karnıma şunu ha. Hı?
Pilav.
Hı. Hı.
O televizyon düşecek. Evet. Güzel otur yavrum.
Baba pilavın üstüne patla.
Tamam. Pilavın üstüne pakla koyma diye. Elif sana da koymasın mı babaanne?
Aa, öyle işte.
Elif sade istiyor anne. İyi. Al yavrum.
Hemen sen öyle diyorsun oğlum.
Yoğurt koyalım.
Tatlı koymayayım mı üstüne?
Oh.
Ha, az pakla koy bana az. İyi.
Bilmem.
Oh.
İyi ve sonu.
İyi mesela.
İyi.
Baba dumana bak.
Aha.
Ana.
Efe aldı Efe.
Benimkiye bak. Ay.
İş kafalar çarpıştı.
Ee,
İyi bir şey yok.
Kafalarını oradalar.
Kafa kafaya.
Uykumuz açılır, bir şey olmaz, iyi olur.
Hadi.
baba bak. Duman çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemeğimi yine Her akşam Allah'ım sana.
Ha, duanızı edin ha.
Amin.
Akıl sağlığı doğruluk.
Akıl, sağlık, sağlık, doluluk, iyi huylar ver bana.
Ver ver bana.
Yemezsem büyüyemem. Okuluma gidemem.
Gidemem.
Çabuk çabuk yiyelim,
Çabuk çabuk yiyelim, okulumuza
Yiyelim, okulumuza
okulumuza gidelim.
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 Bizi koruyan Allah'a
Görüyor musun? İçeriye benim oğlum.
Allah'a
Anam!
her zaman dua edelim.
Çirkinim
Amin.
amin.
de.
Ben de
Ben artık bunun arasından yedim ben.
Hadi hadi. Bismillah'dan gitmeyeydin hadi. Döktün bak yoğurdu nereye döktün? Nasıl yoğurt yiyorsun? Nasıl yoğurt yiyorsun? Hadi. Yenecek gibi bunlar.
Ha.
Bu benimki yani mi?
Ha. Ha.
Buna yiyecekti, bir niye yiyecekti?
Gençlik ne demek baba?
Hafif yani.
Ha.
Bu ben eskiden hani bu eskiden ben yemekleri böyle mi yerdim?
Hafif olunca ne oluyor?
Hayır. Böyle.
O kaşıkları al epey oluyor ha kızım. on iki kaşık da ona.
<laughs> Ne ettin bakalım okulda bu? Nasıl geçti? Ha? Ne yaptın okulda? Ne yaptın ya?
Benim de değil.
Ben öğretmen e, e, bugün öğretmen dedi, <laughs> öğretmenle birlikte
Şuradan da.
e, dün galiba dün dün e, öğretmen şöyle yaptı. Üçlerle bizi ve dörtleri çağırdı. Merve'yi çağırdı o dörtlerden.
Hmm.
Hüseyin Kancı gitti galiba, bir yere gitti. E, böyle e, böyle biz tahtaya böyle durduk. Böyle düz durduk.
Hmm.
Böyle. Öyle düz durduk. Öğretmen ellerinizi göstertin dedi. Biz gösterdik gösterdik.
Ha.
Sonra tırnaklarımıza baktı.
Tırnaklarınız, tırnaklarınız mı baktı? Hmm.
Ee, böyle baktı yani uzun mu kısa mı şöyle baktı.
Hmm.
Ondan sonra iki üç insan e, parmakları uzunmuş böyle tırnakları.
Hmm.
Üstümüze baktı. Kılık kıyafetimize baktı.
Baba.
Hmm.
Bazılarının elbisesi yok yani bizim elbisemiz normal hani bizim önlüğümüz var ya.
Ha, onda önlük yememiş mi oğlum?
Aa, giymiyorlar bazıları.
Ha.
Ama e, en çok önlük giyen var.
Evet.
En çok önlük giyen sayısı var. iki üç tanesi
Baba.
Bu aklına bakıyorsun ha.
giymiyor.
Baba gerçekten insan İnsanlar okuldan giriyor, geride kalabiliyor
E, ör, Öğretmen dedi ki bir daha
Hangisini anlayalım
mu?
Bir dakika, ablam bitirsin lafını ondan sonra bekle.
Erkan? Hangisini dinleyelim Erkan'la?
Sen de bitir lafını.
bir daha e, dedi ki bu e, kılık kıyafeti giymeyi unutmayın çocuklar dedi.
Hı.
Diğerleri dedi ki benimki uymuyor, benimki dar geliyor dedi.
Evet, seninki de dar geliyor. Seni zor götürüyor. Üç tane önlük aldım sana.
Aa,
Üçü de dar geliyor.
evet.
<laughs> Baba.
Ha söyle şimdi.
E, o, okul, okuldan geriye kalıyor.
Ha, tabii derslerini yapmadı geri kalıyor. Tabii. Dersini yapmadığı zaman geri kalıyor.
Hı.
Ama.
Efe.
Baba bugün kağıttan arı yaptık.
Ne yaptın?
Eşek arısı bir. Bugün kağıttan eşek arısı yaptık.
Arı, arı mı? Arı yaptınız. İyi.
Eşek arısı eşek.
<laughs>
Bal arısı var bir de.
Baba eşek arısı ne?
En çok dünyada bal arısı mı var?
Baba eşek arısı nereden yapılıyor?
Herhalde kızım.
Baba eşek arısı hangi hayvanla başlıyormuş biliyor musun?
Onun nesi?
Eşek.
Büyük olduğu için belki öyle eşek arısı koymuşlardı yavrum.
Evet.
Çok düşünüyorum.
Eşek arısından ben korkup bir ısırdım.
Babaannemle bizi hayvan gütmeye gidiyorduk. Alçağın yolunda Akmalık'a gidiyorduk. O zaman daha küçüküm. O söğüt dalının içinde şey varmış, yuvası varmış. Tam böyle böyle arılar. Belki bundan da büyük, koca kocaman. Sopayı mı, sopa mı geldi, ne ettiyse ağaca. İnek de gitmiyordu, biz de kenardan gidiyorduk biliyor musun? Suya girmemek için. Arılar bir saldırdı bize. Anamın yüzünden soktu herhalde, ensesinden mi soktu, bir şey ettiler. Yüzünü gözünü soktu şişti anamın. Benim elimi soktular. Elim böyle, elim tam böyleydi. Kocamandı. O yüzden arıya dikkat edeceksin. Alerjisi olan insanı öldürür arı. Alerjisi varsa o insanı öldürür yani.
Ha gıdıklanma.
Şey yapar. Vücutta alerjisi varsa nalları diker. Nalı biliyor musun nalı?
Baba benim ayrı ayrı Ha kaşınma değil mi?
Ha.
Benim kaşınma var.
Ben
<laughs> O başka bir alerji.
Kaşınma var.
O kaşıntı başka bir alerji.
benim sırtım hep kanışı kaşınıyor.
Hadi yemekleri kim bitirecek bakalım hadi.
Benim de şura.
Tamam.
Yemek var bir türlü ona bir kolye de kadar.
Ana.
Kızım benim. Akıllı kızım benim. Benim oğlan da akıllı maşallah.
Hadi.
Benim oğlan da akıllı. Bak Allah'ım sensin ismi azamsın diye okuyun.
Ha dua edelim bakalım. Ne yapalım?
Baba.
Ne yapacağız biz? Yemeklerimizi yiyeceğiz. Artık bırakmayacağız.
Allah'ım sen, Allah'ım sensin, ismi azamsın. Bunun yerinde bunaltma, hesap yerinde yanıltma.
Elif Kur'an işi.
Elif Kur'an eşidir, bu duayı okuyan ya nalet kuşudur.
Aferin ona.
Bildi.
<laughs>
Alkış
Sen de oku bak.
Ahır diyor. Amin de bu ahır diyor değil mi?
Amin. Hadi bak sen de oku hadi. Eymen. <laughs> Hadi oğlum.
Yemeğimi yemedi. El hakkım Allah'ım sana.
Hı.
Yemek e, akıl sağlık, doluluk, iyi huylar ver bana.
Akıl sağlığı doğru.
Yemezsen büyüyemem, okuluma gidemem. Çabuk çabuk yiyelim, okulumuza gidelim. Bizi kullayan Allah'a her zaman dua edelim.
No.
Aferin ikinize de. Ha. Maşallah. Ha.
Ah benim oğlum maşallah.
Hadi yemeğini tüketin.
Ulan sen de et ulan. Yemeğimi yemeden, su içmedim içme.
Evet.
<laughs> Evet.
Yemeğimi yemeden, suyu içmeden yine içeceğim de.
Bir kere okul Erkan Bey hepimizin okutuyor.
Yemeğimi yemedi.
İyi olur. Uşak tekrar edince unutmaz. Büyüyünce her zaman aklına gelir.
Ya.
Elif'in ne diyorduk unuttum ben.
Tabii. Ben elimi yıkaması mesela, el yıkamasını yemekten önce sünnetti. Küçükken ben birisi konuşmuştu böyle. O aklımda kaldı mesela yemekten önce, yemekten sonra kesin elimi yıkarım.
Bir kadının birisi bak İlla Allah'ım sendin, İsmi Azam'sın, bunun
Tuvalete girmeden önce bak. Tuvalete girmeden önce bile elinizi yıkayın. Niye?
Bu pisler, bu pisler mü?
yerinde buna mesak yerine yertme. Elif Kur'an eşidir, bu duayı okuyan yarın ahiret kuşu dedim.
Hayır hayır. Bak.
İlla dayı bana yazıver dedi.
Ya.
Valla kadıncağız.
Baba. Çünkü yemeğe dokunduğumuz için,
Bir usta var yazacağım da
Tabii.
yemeğe yediğimiz için içeriye girersek günah olur.
yollayacaksın ama.
Günah olur tabii ya. Elimizi çünkü affedersin yani e, kirli yere giriyoruz çünkü. Elimizi yıkarsa tuvalete girmeden önce iyi olur. Ha.
Yani yemek yemek yiyorsun ya.
Ha.
O zaman o olmuyor.
Benim içim titremek.
Ellerini yıkarsan eğer bir şey olmuyor. Ama elini yıkamazsan girersen
Baba.
Günah şey olur ya. Günah yavrum.
Baba.
evet.
Siz konuşuyorsunuz ya.
Peygamber Efendimiz demiş, yemekten önce, yemekten sonra elinizi yıkan demiş.
Baba konuş.
Hayır.
Baba. Artık konuşma falan yok, titriyor içim.
Hadi. Karnını doyur hadi. Hadi.
Bak.
Hadi kız.
Hadi bir insana gittin.
Elif sus gari.
Bir insana gittin ya.
Ha yavrum ha.
Peygamberimiz demiş ki ee, kapıyı bir kere tıklamayacaksın. Üç kere tıklayacaksın.
Hmm.
Çünkü üç kere tıklayınca kapıyı açar.
Evet. Belki orada uyuyakalmıştı. Belki başka bir işi vardır.
Denerek gidiyorlar.
Ki Allah öyle demiş hadi.
Hmm.
Ne diyor bu?
İyi.
Bak hadi bakalım şunu.
Anam şey.
Kız yemeği karnı, yakıyor midemi.
Ondan sonra.
Çorba yedim ya Kastamonu'da biraz karnım şey.
Baba niye erken geldin?
Ya bunu tuz atmadı mı kız?
Zor diyeceğim.
Attım ama.
Baba niye erken geldi?
Sen benden iyi yaptın.
Niye?
Var mı?
Evet.
Senden yatmam.
İşim erken bitti oğlum.
Benden yatarım.
Seni e, durmaya da erkenden bırakmıştı gelmişti işte. Daha ne diyorsun?
Göresim geliyor size. Size göresim geliyor. Özlüyorum. Onun için geliyorum.
Evet.
Ha. Sen beni özlemiyorsun ben gideceğim.
Ben özlüyorum.
Yok.
Ha? Özlemiyorsun sen beni hiç.
Ben özlüyorum.
Bak ben öldüm.
Yani ben özlüyorum ya.
Ben yok.
Abam özlüyormuş. Ben de abamı alayım gideyim belki.
Ben sesliyorum.
Tamam hadi. Ben sizi özlüyorum, duramıyorum sizsiz ben. Bir yere gidince gözümde tutuyorsunuz. Onun için hemen işim bitirince geliyorum.
Böyle göster mi tutuyor?
Ha, özlüyorum sizi. Sizin sesinizi duymayınca duramıyorum.
Baba yiyemeyeceğim.
Ha. Niye yavrum? Islam diyorum.
O zaman baba bunun dediğini duy söylemeyeceğim.
Ben doktor da ne yani?
Hı.
Hadi elini yıka.